Merhabalar. Bugünkü videomuzu kekik yağına ayırdık. Kekik yağı son günlerde kullanımı artan bir ürün oldu. Bunun nedeni içeriğindeki bir maddenin koronavirüse karşı etkili olduğu iddiasıdır. Kekik çok uzun yıllardan beri ülkemizde ve dünyada kullanılan bir bitkidir. Ülkemizde de oldukça fazla yetişir. Toz olarak baharat şeklinde yemeklere lezzet katması dışında bitkisi, suyu ve yağı da şifa amaçlı olarak kullanılmaktadır. Kekik yağının faydalarından bahsedelim isterseniz. Öncelikle koronavirüse karşı etkisinden bahsedelim. Zürih Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre kekik yağının içeriğindeki karvakrol isimli madde koronavirüsün DNA yapısını parçalayarak virüsün yok edilmesine yardımcı olduğu iddia edilmektedir. Kekik yağının zaten önceden beri mikrop öldürücü etkisi bilinmekteydi. Doğal bir antibiyotik gibi bazı hastalıklara karşı kullanıldığını söyleyebiliriz. Kekik yağının solunum yolları enfeksiyonlarına karşı da olumlu etkisi vardır. Buharı ciğerlere çekildiğinde nefesi rahatlatır. Koronavirüsün ciğerlere inmesiyle nefeste oluşan sıkıntılara kekik yağının rahatlatıcı etkisi olacağını söyleyebiliriz. Bunu virüs tedavisinde kekik yağı kullanan hastaların ifadelerinden anlıyoruz. Kullanım şekli şu şekilde. Bir miktar kaynamış suyun içerisine birkaç damla kekik yağını damlatarak buharı akciğerlere çekilir. Bu şekilde uygulanıyor. Aynı zamanda kekik yağının etkilerinden faydalanmak için bir bardak suyun içerisine 1-2 damla damlatarak içilebilir. Şu şekilde. Kekik yağının diğer faydalarından bahsetmek gerekirse ağrı kesici olarak kullanılır. İçeriğinde kekik yağı bulunan kremler ağrı kesici olarak kullanılmaktadır. Bel ağrısı, boyun ağrısı, kas ağrıları, kulunç ağrılarında olumlu etkisi vardır. Bunun dışında cilt sağlığında da kullanılır. Egzama, sedef ve sivilce gibi cilt rahatsızlıklarında olumlu etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan ağız ve diş problemlerinde de kekik yağı ya da kekik suyu kullanılabilir. Diş eti sorunlarında ağızda gargara yaparak kullanabilirsiniz. Antiseptik özelliğinden dolayı ağız içi bakterilerini öldürür. Kekik yağı aynı zamanda uykusuzluk ve stres problemlerinde de kullanılabilir. Yine kekik yağı bağışıklık sistemini güçlendirdiği, öksürüğe ve balgam sökmeye iyi geldiği belirtilmektedir. Peki kekik yağını herkes kullanabilir mi? Yan etkisi var mıdır diye soracak olursak, kekik yağının tansiyonu yükselttiğini, bu yüzden hipertansiyon hastalarının dikkatli olmaları gerektiğini, doktorlarına danışmadan kullanmamalarını öneriyoruz. Yine düşüğe sebep olabileceği için hamile bayanların, emziren annelerin ve çocukların da kekik yağı kullanmalarını önermiyoruz.
Son olarak özetlemek gerekirse kekik yağı koronavirüse karşı içeriğindeki karvakrol isimli maddeden dolayı kullanılması tavsiye edilmektedir. Bu madde virüsün DNA yapısını bozduğu iddia edilmektedir. Kekik yağının akciğer rahatsızlıklarında solunum sıkıntısı yaşayanlarda rahatlatıcı etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Mikrop öldürücü ve ağrı kesici etkisi vardır. Ağız ve diş sağlığında olumlu katkıları olduğunu söyleyebiliriz. Diş eti problemlerinde gargara şeklinde kullanılabilir. Kullanım şeklini tekrar etmek gerekirse solunum yolu rahatsızlıklarında bir miktar sıcak suyun içerisine birkaç damla kekik yağı damlatılarak buharı ciğerlere çekilir. Aynı zamanda bir bardak suyun içerisine 1-2 damla kekik yağı damlatılarak içilebilir. Fakat hipertansiyon hastalarının kullanmalarını önermiyoruz. Çünkü tansiyonu yükseltebilir. Kullanmadan önce doktorlarına danışmaları gerekmektedir. Kekik yağı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.